Evet arkadaşlar, yine elimizde e, resistive force ile ilgili bir soru var. Ama bu bir önceki sor- soruyla aynı değil. Burada cisim yukarı doğru gidiyor. Öbür videonun sonunda aşağı doğru dedim ama zaten aşağı doğru olanı çözmüştüm. Ve x cevabını ne bulmuştum? bir bölü iki k ln g eksi k v sıfır kare bölü g eksi k v bir kare, v bir belli bir time sonraki hızıydı. Şimdi bana diyor ki bu soruda ne diyor bana? Ee, şununla oynamayalım. Bu, bu soruda bana ne diyor? Ona bakacağız. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu soruda dediği şey şu. Bu yukarı doğru gidiyor. Ee, belli bir e, V sıfır hızından başlıyor. Yukarı doğru gidiyor. Show that if there is a restoring force proportional to the square of the uh, instantaneous speed, the speed of the particle when it returns to the initial position. Yani başlangıç başlangıçta belli bir miktar yükseğe çıkıyor. En yükseğe çıkıyor. Orada duruyor. Sonra geri dönüyor. Yani downward yapmaya başlıyor. Yani e, aşağı yöne gitmeye başlıyor. Bana bu hızın e, bu speed'in ne olduğunu soruyor. Burada V T olarak gördüğünüz şey de V terminal speed. Onu da değerini yazalım. V terminal speed eşittir E, <clears throat> G bölü K karekök içinde. Çünkü X sonsuza giderken e, ter, terminal speed, speed'e ulaşırız. X sonsuza giderken terminal speed'e ulaşırız. O zaman da evet, V dediğim G bölü K karekök olur. Zaten görüyorsunuz buradan da X sonsuza giderken ln'in içinin de sonsuz olması gerek. Ondan dolayı. Şimdi e, bunun cinsi ne istiyor? Bakın ilk başta dediğim gibi bu cisim yukarı doğru gidecek. E, şöyle çizeyim bunu. Cisim yukarı doğru gidecek. E, belli bir V hızıyla yukarı doğru gidecek. Aşağı doğru hem iki tane kuvvet var. Aşağı doğru iki tane kuvvet var. İkisini de yazalım. İki tane kuvvet var. Birisi M G olacak. Birincisi de K M V kare olacak. Tamam, e, bunlar olacak elimde. Şimdi bakın ne olacak sonra? Bunun belli condition'ları var. Ne yapacak? İlk önce bakın cisim gelecek. Yukarı doğru gidecek. Belli bir e, H max'a ulaşacak. H max. Burada V eşittir sıfır olacak. Ondan sonra da downward etmeye başlayacak. Ondan sonra da downward etmeye başlayacak. Yani downward bu aşağı doğru olan hareketin aynısını yapacak. Şimdi o zaman denklemlerimizi tekrar yazalım. Şu şeyi güzel çizemedim ama Yapacak bir şey yok. İsterseniz şunu tekrar bir e, düzeltmeye çalışayım ama maalesef o kadar iyi değilim. O yüzden hem de göstermek için yazıyorum bunu. K M V karesi olduğu için e, K M V kareyi de birazcık şu kuvvete doğru yazarsam benim için o her şey okey. Tamam. Şimdi o zaman denklemlerimizi tekrar yazıyoruz. Bakın yukarı doğru gidiyor. H max'a çıktıktan sonra, yani X max'a çıktıktan sonra hızı sıfır oluyor. Sonra aşağı doğru iniyor. Şimdi bunun denklemini yazarsak e, eksi M G eksi K M V kare eksi M V çünkü aşağı doğru iniyor. Eksi K V kare. O da aşağı doğru olacak zaten. Ee, o da aşağı doğru olacak. Eşittir. Bu yukarı doğru gittiği için eşittir. M D V D T. Buradan bu eksi geliyor. Buradan bakın ikisi de eksi. Bunu yapmaya çalışırsak buradan bakın ikisi de eksi olduğu için yukarıdaki denklemin aynısı gelecek. Yukarıdaki çözümün. Sadece aradaki eksi işaret artı olacak. Başka hiçbir şey değişmiyor. Buradan direkt gene x'i yazabilirim. X eşittir bir bölü iki k ln g artı g artı k v sıfır kare bölü g artı k v kare. Artık yani aradaki işaret artı olacak bundan sonra. Aradaki işaret dediğim gibi artı olacak. Çünkü ikisinde de eksi var. İntegrali alınca, e, integrali alınca göreceksiniz ifadenin bu hale geldiğini. Yukarı doğru giderken ln'in içi artı oluyor. Aşağı doğru inerken şöyle bakarsak aşağı doğru inme durumunda aşağı doğru inme durumunda V kısmı eksiydi. E, çünkü V yukarı doğru olan bir hız oldu. E, şey resistive force olduğu için eksiydi ama e, bu aşağı gitme durumunda, yukarı gitme durumunda hem e, şey M V kare, e, K M V kare aşağı doğru hem de M G aşağı doğru. O yüzden bunu böyle çözdüm. Şimdi diyor ki bakın x eşittir x max'ta v eşittir sıfır. O zaman yazalım. X max eşittir bir bölü iki k ln e, g artı k v sıfır kare bölü g olacak. Tamam. Buradan sonra aşağı hareket yapmaya başlayacak. Aşağı doğru hareket yapmaya başlayınca maksimum yüksekliğe artık çıktım. En son aşağı doğru hareket aşağı doğru hareket diyelim. E, downward e, aşağı doğru Başladığımda, aşağı doğru harekete başladığımda x eşittir sıfırdan başlarım gibi düşüneyim ve v eşittir sıfırdan başlıyorum. Aşağı doğru harekette x eşittir sıfırdan ve v eşittir sıfırdan başlıyorum gibi alsam. Aşağı doğru o zaman x hareketini yazalım. X eşittir bir bölü iki k ln e, g artı v sıfır e, k v sıfır kare pardon k v sıfır kare bölü g olur. Pardon pardon pardon. Tabii ki k e, artı olmayacak. Eksi olacak. Eksi k v sıfır kare bölü, pardon pardon. Gene e, saçma bir şey yapmaya başladım. G çünkü V sıfır burada neredeydi? V sıfır dediğim ifade burada neredeydi? E, V sıfır yukarıdaydı. O yüzden gene e, pardon V sıfır şeyde, diğer soruda V sıfır neredeydi? Yukarıdaydı. O yüzden onu sıfırlayacağım. G bölü G eksi K V kare, V kare olacak. G eksi K V kare olacak. Dediğim gibi. Şimdi bu iki denklem birbirine eşit. Şöyle söyleyeyim. X max'a çıktığım zaman zaten oradan downward hareket yapmış oluyorum. Orada bu iki denklem birbirine eşit. Yazalım o zaman. G bölü G eksi K V kare eşittir G artı K V sıfırın karesi bölü G olacak. Buradan V'yi karekök içinde G bölü K, daha düzgün yazalım. G bölü K V sıfır kare. Ee, şu karekökü daha düzgün yazsam iyi olacak. Çünkü büyük bir karekök yapmalıyım. Bölü V sıfır kare artı G bölü K olacak. G bölü K'nın zaten ne olduğunu buradan biliyorum. G bölü K x sonsuzda terminal speed'e eşitti. Buradan da onu yazarsak benim V hızım, direkt V hızım buradan ne çıkar? V eşittir. Ee, yukarıdan bakalım, V sıfır V terminal speed bölü V sıfır kare artı V terminal speed kare.
Şöyle biraz e, aşağı doğru çekersem, evet. Gayet güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bakın. E, bunu nasıl bulduk? Şunu daha da düzgün yazalım şunları. Çünkü aşağı doğru çekeyim. V sıfır V terminal. Şimdi arkadaşlar bunları nasıl çözeceğimizi bakın tekrar size gösteriyorum. Şimdi e, aşağı doğru inme hareketinin, aşağı doğru inme olayını da göstereyim size. Aşağı doğru inme hareketinin e, e, resistive force'u yukarı doğruydu. Onunla ilgili denklemlerimi çözdükten sonra bulduğum sonuç x eşittir bir bölü iki k ln g eksi k v sıfır kare bölü g eksi k v bir kareydi. Yani v bir anında, herhangi bir t anında. Burada diyor ki bu soruda benim diyor bir tane projectile'im var diyor. Ben bunu yukarı atıyorum. Bakın aşağı doğru hareket ediyor. Yukarı doğru atıyorum diyor. Sonra belli bir yerden sonra bu geri dönecek. Başlangıç noktasına geri dön dönecek diyor. Yoldaki diyor hızının e, e, bana diyor aşağı aşağı indiği zaman, yani başladığı noktaya, başladığı o attığım projectile, yani atış yaptığım noktaya geri döndüğü zamanki hızının terminal speed ve normal e, initial speed yani V sıfır ile olan alakasını bana bul diyor. Şimdi terminal speed G, e, karekök G bölü K olur. Çünkü x eşittir sonsuza gittiğinizde artık sabit bir hıza ulaşırsınız. O da e, e, terminal speed olur. Onun da inanmazsanız dediğim gibi x'i sonsuza götürürseniz ln ya sıfır olur ya sonsuz olur. O yüzden ln'i sıfır yapacak şey G bölü K'nın kareköküdür. Oradan V'yi görüyorsunuz zaten çünkü arada eksi işareti var. Şimdi bu yukarı doğru gittiği için aşağı doğru aldım. Belli bir yere kadar H max'a çıkacak. Orada V eşittir sıfır olacak. H max olduğu zaman V eşittir sıfır olacak. Bir o condition'a bakıyorum şimdilik. H max'a ulaştığım zaman V eşittir sıfır. Ondan sonra da downward e, aşağı doğru hareket yapacak. O zaman denklemimi yazıyorum. Eksi mg eksi k mv kare eşittir mdv dt. E, burada görüyorsunuz hem mg'nin önünde eksi var hem V'nin önünde eksi var. O yüzden direkt x denklemimi buradan e, bir bölü iki k ln g artı k v sıfır kare bölü g e, artı, şunu daha düzgün yazsam iyi olur. G artı V kare olarak bu G artı K V kare olarak bulurum. Buradaki işaret artı çünkü ikisi de eksi. X eşittir X max olduğu zaman V sıfırdır dedim. X max durumunda bunu yazdım. X max durumunda bunu yazdım. Şunu düzeltelim. K V sıfır kare.
Tamam. Aşağı doğru hareket başladığı zaman x eşittir sıfırdan. Yani en tepeden başladığım için onun e, şeyine sıfır diyeyim. Buradan çünkü artık e, bu harekete geçmeye başlayacak. Buradan bu harekete geçmeye başlayacak. Aşağı doğru. Tamam. Ondan sonra burada dedim x eşittir sıfır ve v sıfırdan başlar. Buradaki aşağı doğru hareketin initial e, e, hızı sıfır olduğu için buradan bunu yazabilirim. Tabi buradan şunu düzeltebiliriz. Bunları düzeltelim. E, hızı sıfır olduğu için ilk hızı sıfır. O yüzden e, e, o V sıfır kısmına, yani V sıfır kısmına sıfır diyorum. K V kare yazdım. Aşağı doğru harekette aradaki işaretin negatif olduğunu zaten biliyorsunuz. E, o yüzden ve yani e, sonuçta ilk baştaki bu x max'tan başlayacak. Gene onu söyleyeyim. Çünkü ona hani x eşittir sıfır dedim. E, x eşittir x max desem buna daha doğru olur. Çünkü şöyle göstereyim. Bunun maksimuma ulaştığı yerden artık aşağı doğru inmeye başladığı için x eşittir x max demeliyim. X eşittir x max. Ama burada hızı sıfır olduğu için x max. Şöyle yapayım da. X max. Evet, şurayı da düzeltelim. bir bölü iki K. Şimdi e, X max uza-, uzunluğundayken ilk başta e, yukarı doğru giden e, denklemi buldum. Sonra X max durumunu buldum. Orada V sıfırdı. Final hızı sıfırdı. Sonra buradan da aşağı doğru hareket etmeye başlayacak artık hızı sıfır olduğu için. Yer çekimi galip gelecek. Buradan da ilk hızı sıfır diye aşağı doğru hareket aldım. İkisi birbirine eşit olduğu için buradan V'yi V sıfır cinsinden bulmuş oldum. V'yi buradan V sıfır cinsinden göstermiş oldum. Şu denklemi de yazabilirim tekrar e, şuraya. Daha güzel yazabilirim. E, tamam. Buradan X max'ı buradan yazdım. Buradan da yazıyorum ki G artı K V sıfır kare bölü G. Neredeyse hatırlamayacaktım. E, evet. Buradan yazdığım gibi doğru. Bunu yazdıktan sonra e, V'yi V sıfır ve e, K'lar K ve G cinsinden buluyorum. Buradan G bölü K'nın karekökünün bana V terminal speed'i verdiğini biliyordum zaten. Yukarıda size de onu, onu da gösterdim. Evet, onu da gösterdim. Ondan sonra e, aşağıda da V sıfır kare artı V terminal kare oldu. Onu da göstermiş oldum.
Bundan sonra dediğim gibi bana diyor ki başladığı noktaya geri döndü. Yani aşağı indi. Artık yukarı, en yukarı çıktı, sonra aşağı doğru iniyor. En aşağı indiği başlangıç atışın yapıldığı noktaya geri döndüğü zaman hızının V sıfır initial speed ve terminal speed cinsinden değerini bulun dedi. Ben de zaten size o değeri bulmuş oldum. Herhangi bir şekilde hata yapmadım burada. Ee, ama tabii ki bunlar sadece benim çözümümle olacak iş değil. Bunlarla ilgili ciddi soru çözmemiz lazım. Bunlarla ilgili ciddi soru çözmemiz gerekiyor. Ve hani sınava yönelik bence bir soruydu. Bu tarz sorular sınavda gelebilir. O yüzden e, tekrar tekrar bunlarla ilgili sorular çözeceğiz ve konuyu anlamaya çalışacağız. Bu da bizim çözebileceğimiz, bakın yuk- aşağı doğru atıştan sonra yukarı doğru atışı, e, e, yukarı doğru atış ve resistive force ile ilgili soru belli bir yerden sonra aşağı doğru atışa dönüyor. Onu, onu kullanarak soruyu çözmeye çalıştım. Bu da bizim iki nokta on iki idi muhtemelen. E, evet iki nokta on iki idi. on biri çözmüştük. Bu sorumuzun çözümü de